Bir şey doğru okuyamıyormuşum gibi. Bülent Ersoy iki T L daha göndermiş. Uçan tekmeyle falan diyorum. Boş yapmayayım. Aha. S A S. Öldürecek şimdi beni burada. Ceyhun. Aha Ceyhun. Gittim.
E hadi ya, öldürün oğlum birini de yakalayayım hadi.
Nerede buldun?
Arkadaşlar sek security'de buldum. Ee, mid.
Ben de aşağıdakini yapayım bari. <gasps> Alo!
Oha, iki kişiyi öldürmüş.
Ne yapıyorsun? Alo!
Deme öyle be.
O zaman go.
Ceset neredeydi?
Double kill atıldıysa Emre abiyle ben değiliz, bu kadar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Size.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Neredeydi?
Yanım, bir dakika söyleyeceğim. Nerede biliyor musun? Laboratuvar alttan giriş var ya. Tam onunla İslam'ın oradan çıkma arasındaki üç saniye vardı. Bak oğlum bu sefer bana inanın. Bak yeter artık.
Ben bir şey soracağım. Bir Abi.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Bak ben sinirliyim. Bak sinirliyim, İslam özür Bak beni. Oynamıyorum oyna. Ben oyun oynamıyorum. Az. Kurum siz dümeni size. Lan konuşma. Senin lan. Hepinizin tamam mı? As beni.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum boş yapmayın lan. Yapma benim.
Ben,
ben seni laboratuvara girerken gördüm.
Sakınlaşmanız la. Burası solo Q B C. Arda solo Q B C. Bu geri zekalı aptal aptal ipo veriyor.
Yalan
Bak tansiyonum çıkıyor benim. Benim tansiyonum çıkıyor. Benim tansiyonum. Bak bayılıyorum. Aptal aptal konuş.
Abi bana niye güvenmediniz oyun başında ya?
Ya abi kendi buna laf anlat ya. Biliyor küçük geliyor ya.
Güzel oyun, güzel oyun.
Günaydın kanks.
Günaydın kanks.
Abi ben bir şey diyeceğim ya.
İşa sen gene mi sen buldun?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim ben.
Abi ben yine buldum.
Allah Allah.
Gençler bir dakika ya. İslam bir şey soracağım.
Efendim kanki.
Kanka imposter mısın? Çünkü e, birisi bildirimden gelip bana Rammus imposter yazdı da.
Oğlum yani.
Oğlum niye söylüyorsun bunu? Devam etsene.
Söylüyorsun?
Kanka o, hayır oğlum ben şimdi ben imposter değilim şimdi bak.
E adam
Ama olmaz kanka ben ben suçlarım burada.
Abi bunu düşünemiyor musun?
Ben fındık yiyorum, imposter da değilim. Ya oğlum. Ya ben amel olmaktan sıkıldım. Sıkıldım amel ol. Beni öldürsünler ya. Allah öldürsünler. Kuşun kuşun lanet.
Ananı ya. Dedim gevşek. Ah! Lan! Lan! Lan!